Merhaba çocuklar. Şimdi önceki videomuzda anneleri teşekkür için bir çiçek yapmıştık. Şimdi de sizi kendimizi ödüllendirelim, olur mu? Şimdi öncelikle bir koli bandı evde mutlaka vardır. Bir yeşil kağıt buldum, kırmızı kağıt buldum. Sonra boynumuza takabileceğimiz e, şekilde bir kurdalemiz olsun ya da bir ipimiz, evinizde ne varsa. Yapıştırıcımız olacak, kalemimiz olacak, makasımız olacak. Şimdi öncelikle bunu çizelim. Evet, kendimizi de ödüllendirelim değil mi? Şimdi bu yuvarlağı kesiyoruz. Düşünün bakalım ne yapıyoruz sizce? Evet. Güzelce etkinliklerimizi yapıyoruz. Öğretmenlerimizle paylaşıyoruz. Annemize de teşekkür ettik. Kendimizi ödüllendirmede sıra değil mi? Şimdi bu yuvarlağımızı şöyle yapalım. İsraf olmasın, aynı zamanda kağıdımızı ikiye katlayalım. Bunu bir keselim. Bunu ortasına yapıştıralım. Fazla harcamadan israf yapmıyoruz. Bunu bu şekilde yapıştırdık. Şimdi etrafını süsleyelim. Benim aklıma çiçek gibi bir şey geldi. Onun için ben bunun etrafına şu şekilde çiçekler çizeceğim. Sizin aklınıza başka bir şey gelirse onu yapabilirsiniz. Hemen bunu da keselim. İstiyorsanız bir yuvarlak yapıp üstünü de süsleyebilirsiniz. İçinizden ne geliyorsa. Çünkü şu an kendimizi ödüllendiriyoruz. Kendi ödülümüzü kendimiz yapacağız.
Evet. Gördünüz mü? Şimdi de buna bakalım neresini yapsak, burasını yapalım. Buraya bir yazıyoruz. Bir numara. Aferin bize. Şimdik bir kalemle de olabilir. Bir delgeçle de olabilir. Annenizden yardım alabilirsiniz bu konuda. Şurayı hafiften açıyorum. Kurdale buldum ben evde. Kurdalemi geçiriyorum. Ve bunu boynuma göre ayarlayın uzunluğunuzu, tamam mı? Sizleri tebrik ediyorum çocuklar. Aferin sizlere. Görüşürüz.